Bak bak, hayır Lester, bunu yapamam. Bir çocuğu öldüremem.
Bunu yapamazsan binlerce çocuğun öleceğini bil Bahron. Bu işten keyif alıyor gibi görünmek istemem. Anlıyor musun beni?
Nasıl bir virüsü çocukta yaymayı düşünürler? Bunu yapan kim?
Bunu en az senin kadar ben de merak ediyorum. Ancak şu anda buna ayıracak fazla vaktimiz yok. Yarın herkese bulaştıracak.
Başka çözüm yok mu yani?
Belki vardır Bahron ama dediğim gibi buna zamanımız yok. Eğer bu akşam o çocuk ölmezse virüs tüm dünyaya yayılmış olacak.
Bahron dur!
Hadi durma, öldür beni.
Senin derdin ne?
Kim olduğunuzu nereden bilebilirdim? Peşimdelerdi. Beni öldürmeye gelmişlerdi.
Kimdi onlar? Neden senin peşindelerdi?
Kendilerine kurtarıcılar diyen bir grup arkadaşlarımı öldürdüler. Ellerinden kaçmanın bir yolunu buldum. Ancak peşimi bırakmadılar.
Silahımı nereden buldun?
Benimle bir ilgisi yok. Kurtarıcıların elinden kaçarken yanıma bir silah almak istedim. Cephaneleri içindeki en güçlü silah o silah gibi geldi. Ve onu aldım. Her nerede kaybettiysen onlar almış olmalı.
Beni öldürmeye kalktılar ama bütün bunlar dünyayı zombiler basmadan önceydi. Neler olduğunu anlayamıyorum artık.
Bahron, merak ettiklerin için çok verimli bir gezi olmadığını farkındayım. Ancak vaktimiz daralıyor ve ilaçları alamadık ve geri dönemedik.
Adamın biri kafamıza silah doğrulttu, ellerimizden havalandırmaya bağladı ve senin derdin hala o lanet olası ilaçlar.
İlaçları almadan bir yere gitmiyorum.
Yerini biliyorum.
Artık konuşmazsan biraz daha yaşamana izin verebilirim.
Bekle, neyin yerini biliyorsun?
Aradığınız ilaçların. Sizi oraya götürebilirim.
Ona güvenemeyiz Stacey.
Bunu denemek zorundayım. Her şekilde ilaçları arayacağım.
Hayır, sen burada kalacaksın. Eric'le beraber ben gideceğim. Hem de yeni dostlarımızın izlerine yakından bakmalıyım.
Burada kalamam. Planın her neyse yardım etmeme izin ver.
Çok uzun sürmeyecek. Sadece aynı cehenneme ikimiz birden girmeyelim. Uzun zaman dönmezsek peşimize düşersin. Bulabileceğin izler bırakacağım. Arabanın arkasına bir ip bağlayıp seni sürüklememi mi istiyorsun Eric?
Dünyada insanların hakimiyetine son verecek başka bir şey kaldığını sanmıyordum. En gelişmiş teknolojik aletlere sahiptik. Hastalarımızı iyileştirebiliyor, sorunlarımızı çözebiliyorduk. Binlerce gıda diyetimiz vardı. Doymak bilmeyen bir midemiz vardı. İhtiyacımız olandan çok fazlasını ziyan etmeye alıştırmıştık kendimizi. Ancak bir virüsün bize hatırlattığı sadece bunlar değil. Arkadaşlarımızı, ailemizi, diğer sevdiklerimizi ve kıymetini bilmediğimiz her şeyin değerini anladık. Dünyada oluşan kaosun, güvenimizi tehdit eden her şeyin aslında sadece çok güvendiğimiz devletlerin kontrolünde olmadığını, koca bir kitlenin basit birkaç yasa ve hapis cezalarıyla yönetilemeyeceğini öğrendik. Bir gün sıranın bize geleceğini hatırladık artık. Dünya üzerinde ne kadar küçük olduğumuzu da hatırladık. Yok ettiklerimizi geri kazanmak için şimdiye kadar olduğundan daha çok işbirliği yapmamız gerekiyordu. Birbirimizi korumamız gerekiyordu.
Sanırım sizinle biraz vakit geçirmeliyim.
Kaldığınız yerde hasta insanlar var mı?
Bilmiyorum, kampa ben de henüz yeni geldim.
Tanımadığın insanlara yardım etmeye çalışıyorsun. Bu son zamanlarda sık görmediğim bir şey.
Tanımadığım insanları öldürmeye çalışmıyorum en azından.
Bahron, yaptıklarım için üzgünüm. Ama bunu telafi edebilirim. Sadece senin için yapabileceğim ne var? Bunu söylemen yeterli.
Şu aralar tek istediğim merak ettiğim cevaplara ulaşabilmek.
Başına ne geldi? Vurulduğunu söylemiştin.
Bir hastanede uyandım. Öncesinde kurtarıcılar ya da işbirlikçiler beni tuzağa düşürüp vurmuş olmalılar. Silahımı da orada kaybetmiştim.
Onların seninle ne gibi bir problemi olabilir?
Bunu öğrenmemin tek bir yolu var. O da... İyi olacaksın dostum, merak etme. Seni kampa götüreceğim.
Sıyrıldım. Artık ben de onlardan birine dönüşeceğim. Buna gerek yok.
Hayır hayır, bak iyi olacaksın, tamam mı?
Evet, bakın burada yeni bir dostumuz varmış.
Siz de kimsiniz be?
Biz de sana aynı soruyu soracaktık şövalye. Burada tek başına belanı mı arıyorsun?
Öldürmek için sizin gibi birkaç pislik arıyordum.
Sana ölen kız kardeşini mi hatırlatıyorum aptal? Konuşmalarına dikkat et.
Daha çok elinde ışın kılıcı taşıyan bir deliyi andırıyorsun.
Şimdi gidiyoruz. Seni kampa götüreceğim, tamam mı? Uyanık kalmaya çalış Eric. Bak dostum, sana zaman kazandırmalıyım. İlaçları Stacy'ye götür. Ben burada kalıp onları oyalayacağım. Hadi bunu başarabilirsin.
Bir araç geliyor Kate. Kesin şunu.
Eric!
Benim adım Eric Gordon. Her şeyin öncesinde özgür dünyada tek başıma olduğum zamanları özledim. Açıklama yapmak zorunda kalmadan gülebilmeyi, yeni tanıdığım kişilere güvenebilmeyi özledim. Yapmayı isteyip de yapamadığım çok fazla şey var. Ancak bunlardan en çok istediğim tek bir şey kaldı artık. Eğer yaşayabilseydim, küs olduğum herkesten özür diler ve barışırdım. Ama artık hangi bahara kaldı bu bilmiyorum.